İyi günler efendim. Basın Ofisi YouTube kanalında yine sizlerle bugün başka bir sohbette beraberiz. Bugün bu basınofisi.com'da ki köşe yazımda da bu konuyu ele aldım. Bazı tipler vardır, bazı simalar vardır. Bunlar saygınlıklarını siyasetçi bazı tipler vardır. Siyasetin içerisinde olan bazı figürler vardır. Bunlar saygınlıklarını mensup oldukları siyasi partilerin ötesinde ama ticari geçmişlerinde ama bürokratik geçmişlerinde ortaya koydukları duruşlarıyla toplum içerisindeki farklı sergiledikleri, herkese nazaran farklı sergiledikleri o dik durmalarıyla, dik duruşlarıyla, karakterleriyle edinmişlerdir. Hizmetlerini ülkelerine, milletlerine, halkına, vatandaşına, bulunduğu çevreye hizmetlerini siyaset yoluyla seçen tiplerdir bunlar. Saygın kişilerdir. İsimlerinin önüne hiçbir şekilde mensup oldukları, siyaset yaptıkları partinin adı geçmez. Onlar kendi isimleriyle, kendi lakaplarıyla, kendilerinin edindikleri ünvanlarla, toplum nezdindeki ünvanlarla anılırlar. Bunlar vatan, millet olgusu, insanlara hizmet olgusu çok yoğun biçimde bünyelerinde bulunduran isimlerdir. Çevremizde bu tip isimlerden örnek kimi verebilirsiniz dendiğinde benim ilk aklıma gelen, yazımda da belirttiğim gibi Kadir abi oldu. Kadir Albayrak. Evet, Kadir abi. Bakın dikkat eder misiniz? Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı veya Cumhuriyet Halk Partili Kadir Albayrak demiyorum. Kadir abi diyorum. Bu şahsen benim 40 yıllık hukukumuzun olmasından dolayı değil. Onu kendisinin kazanımından toplum nezdinde, sadece benim tarafımdan böyle değil, toplum nezdinde Tekirdağ neresine giderseniz gidin ilk kendisiyle ilgili söz edilirken Kadir abi diye ismin önündeki takı gelir. Yani hatta Cumhuriyet Halk Partili oldu, hatta 1967 senesinin Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı olduğu bilen kimsenin umurunda değildir. Yani tırnak içerisinde yani tabii ki umursanır, önemsenir. Ama kişiliği, karakteri, duruşu, insanları kucaklayışı partisinin mensup olduğu, üyesi olduğu partinin her zaman önüne geçmiştir Kadir Albayrak'ın. Ve öyle olunca da Toplumun içerisinde bir abi olarak anılmaya devam etmektedir. Şimdi buraya nereden geldik? Geçtiğimiz günlerde bir gazeteci dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız Kadir Albayrak'ın, Kadir abinin sağında Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, sol tarafında da AK Parti Süleymanpaşa İlçe Başkanı Sezai Çetin'in kollarına, Kadir abinin iki yandan koluna girmiş bir fotoğrafı yayınlandı ve oldukça da başarılı bir fotoğraf. Çok iyi bir enstantaneye kaydetmiş kardeşimiz, gazeteci arkadaşımız. Çok yer buldu, yankı buldu ama hiç tepki bulmadı. Hiç tepki görmedi bu fotoğraf. Çünkü Cüneyt Yüksel'in de Sezai Çetin'in de siyaset ötesi samimiyetlerinin herkes tarafından malum. Hal böyle olunca Kadir Albayrak'ın da bu konudaki nüktedenliği, şakacılığı, samimiyeti ortada. Tepkilere yol açmadı. Aksine takdirle karşılandı o kol kola olan pozisyon. Ama ben şöyle yorumladım. Bazı olumlu tepkilerden aldığım şuydu o fotoğraftaki bana yansıyan. Hani bizim çocukluğumuzda anne baba kollarımızdan tutar da böyle uçtu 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 yaparlar. Havada böyle bir iki adım götürürler. Bizim de çok hoşumuza giderdi ya. Çocukların hoşuna gider ya. Sanki Kadir abi o şekilde uçtu uçtu ile bir yerden bir yere götürülme gibi havası, böyle esprisi yapıldı. İşte az evvel sözünü ettiğimiz karakterdeki insanlar ki onlardan bir tanesi Kadir Albayrak'tır, Kadir abidir. Öyle uçtu uçtularla falan onlara mal vermez. Memleketi için, ülkesi için, vatanı için, hemşehrileri için, halkı için, vatandaşı için ne gerekiyorsa gerektiğini gerektiği yerde ortaya koyabilecek, o refleksi gösterebilecek karakterde bir insandır. Yani kısır parti çekişmeleri, kısır parti politikaları onun umurunda olmaz. Az evvel dedim ya, onun Cumhuriyet Halk Partililiği seçimden seçime vatandaşların, o da Kadir abinin aday olduğu dönemlerde aklına geliyor. Onun dışında bazen Kadir abinin gerektiği durumlarda veya öngördüğü durumlarda Kadir abinin aklına da o zaman geliyor bence. Ucundan biraz acıcık dediğimiz türde politika siyasetin içerisine giriyor. Hani tırnak içerisinde ya ben de Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim düşüncesini halkta bir tazeleme olarak, zihinleri tazeleme olarak Kadir abinin o tip çıkışları olabiliyor. Ama bunu dahi nezaketiyle ortaya koyuyor. O şakacılığıyla ortaya koyuyor.
Bunların karşısında Kadir abi bir yere uçmaz da. Ama Kadir abi, Kadir Albayrak tipindeki toplumun önünde kendi karakterleriyle yer bulmuş insanlar ne gerekiyorsa yaparlar. Gerisi onlar için teferruattır diyelim. Herkes bundan ne dediğimizi kolaylıkla anlamıştır. Ve en sonunda da bize bu durum karşısında düşecek olan vatan millet için, Tekirdağ için, Tekirdağlar için hayırlı olsun demek kalır. Bunun ötesinde inşallah Tekirdağ için hayırlı olur demek kalır. Gönlümüz Tekirdağ'dan yana, ülkemizden yana, milletimizden yana. Bunun dışında bir şey düşünülemez diyelim ve bugünü de böyle noktalayalım. Allah sizi sevsin, sevindirsin ve sevsin efendim. Hoşçakalın.